Son süreçlerde özellikle toplumsal çürüme e, kavramını çok duyuyoruz. Ve e, sizin buna aslında emek harcadığınızı, e, gözlem yaptığınızı, çalışmalar yaptığınızı biliyorum. Öncelikle sizce toplumda bir çürüme söz konusu mu sorusunu yönelteceğim. Sonrasında da çalışmalarınıza geleceğiz.
Evet, şimdi aslında o kadar önemli bir şey söylüyorsunuz ki değerli arkadaşım, meslektaşım da diyebilirim çünkü ben te- televizyonlarla da uğraşıyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, o kadar önemli. Belki bakın birçok şey şu anda yaşıyoruz. Yani ekonomik problemler devasa noktaya geldi. Emeklilerimiz e, hepimizin bildiği gibi açlık sınırında. Kadınlarımız çocuklarına süt mama bulamıyor. Efendim gençlerimiz işsiz.
Evet.
Ee, öyle boyutlara taşındı ki aslında e, Türkiye'nin sosyolojik yapısı e, içler acısı. Yani kelime bulamadığım için böyle söylüyorum. İçler acısı. Ama bunların da fevkinde bir konu daha var ki tam da bu üzerinde durduğunuz konu. Toplumsal ahlak, toplumsal çözülme. Şimdi ben e, sizinle e, program öncesi biraz sohbet ettik.
Evet.
E, söylediğiniz gibi ben kırk yedi il gezdim.
kırk yedi yıl gezmişsiniz, evet.
Evet, kırk yedi ilde e, önemli oda başkanlarıyla görüştüm. İşte ticaret odası başkanlarıyla görüştüm, sanayi odası başkanlarıyla görüştüm, efendim esnaf e, sanatkarlarla görüştüm. E, ticaret odası başkanlarıyla, gö- e, ticaret diyorum, ziraat odası başkanlarıyla görüştüm. Efendim e, Barolar Birliği ile görüştüm. Yani toplumun e, dinamikleri diyebileceğimiz, S T K'ları diyebileceğimiz nabzını, bravo, bravo, ta nabzını tutan odaklarla görüşmeler yaptım teşkilatların dışında.
Aslında toplumun nabzını tutan odaklarla görüşmüşsünüz.
O da yetmedi, sahaya indim. Yani kırk yedi ilde e, zaman oldu pazara girdim.
Çok önemli.
Zaman oldu esnafla konuştum. Zaman oldu yolda yürürken teyzelerle konuştum, hemcinslerimle konuştum, beyefendilerle konuştum. Şimdi bazı yerlerde o kadar iç acıtıcı, ben anneyim, anneanneyim.
Çok gençsiniz bu arada.
Geleceğimizin, ay canım çok teşekkür ediyorum, çok zarifsiniz. Ee, size genç dememe gerek yok, zaten çok genç yaşınız. Şimdi e, toplumda birçok şey gün gelir düzeltilebilir siyaset olarak.
Evet.
Ee, gelecek iktidar işte ekonomiyi eline alır, eğitimi, ki eğitim de gerçi çok uzun vadede düzeltilebilecek e, yapılardan biri. Ama bu toplumsal ahlak öyle kolayca bir noktaya getirilemez.